Sayın seyirciler, Kahramanmaraş'ın
Halil!
güzel gazetecilerinden biri Neşe YILDIZHAN, evet, doğum günü bugün. Kanal Maraş olarak da biz bu kutlamada yanındayız. Neşe Hanım, bayanların yaşı sorulmaz. Yaşlandığınızı hissediyor musunuz?
Hayır, yaşımı kesinlikle söylemem zaten. Bakın ergenlik sivilcelerim var. <laughs> Neyse, şaka bir yana. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Beni bu güzel günümde yalnız bırakmadınız. Allah nice senelere beraber çıkmayı nasip etsin. Teşekkür ediyorum.
Amin, amin, amin. Nice yıllara diyoruz. Mehmet abi, her doğum gününde Neşe Hanım'a her doğum gününde Neşe Hanım'a bir çiçek getirdiğinizi biliyoruz. Bugün de çok güzel bir çiçek getirmişsiniz. Her ne kadar Neşe Hanım'ın yanında o çiçek soluk kalsa da ne söylemek istersin?
Aslında bizim medyamızın çiçeği Neşe Hanım.
Evet.
Kendisi bir yaş daha büyüdü. Sevdiğimiz, saydığımız bir meslektaşımız, değer verdiğimiz bir arkadaşımız. Kendisine gerek meslek hayatında gerek özel yaşamında mutluluklar diliyorum. Allah sağlıklı uzun ömürler nasip eylesin.
Amin.
Amin. Efendim siz ne söylemek istersiniz?
O benim bir tanem, neşe kaynağım,
Ay canım benim.
sabır taşım, yanında neşelendim,
Sırdaşım, yoldaşım.
yanında kendime geldim. Her şeyim.
Evet sayın seyirciler, Neşe Yıldızhan'ın doğum günündeyiz. Nice yıllara.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun, teşekkür ederiz.